CrocusPi eğitim serisine hoş geldiniz. Bu videoda Linux ortam kurulumunu gerçekleştireceğiz. Crocuspi.com adresine girelim. Ürünler menüsünden Crocus PI Zero'yu seçelim. Uygulama indir linkine tıklayalım. Tools klasörüne girelim. Sanallaştırma ve Linux işletim sistemi kalıp dosyalarını indirelim. Dilerseniz Oracle VirtualBox ve Ubuntu işletim sistemini resmi web sayfalarından indirebilirsiniz. İndirilen sıkıştırılmış dosyaları açalım. Ortam kurulumu için hazırız. VirtualBox kurulum dosyasını çalıştıralım. Kurulum tamamlandıktan sonra uygulamayı çalıştıralım. Yeni sanal makine oluşturalım. Sanal makinenin kaydedileceği yeri seçelim. Sanal makinenin ismini girelim. Kalıp olarak Ubuntu işletim sistemi kalıp dosyasını seçelim. Katılımsız kurulumu tikleyelim. Donanım sekmesinden RAM ve işlemci ayarlarını yapalım. Minimum 4 GB RAM ve 20 GB disk alanı belirleyebilirsiniz. İşlemci sayısını bilgisayarınızın kapasitesine göre belirleyebilirsiniz. Ayarları tamamlandıktan sonra sanal makineyi çalıştıralım. İlk seçenek ile kuruluma devam edelim. Kurulum dilini seçip devam edelim. Klavyenizin tipini seçiniz. Kuruluma devam edelim.
Lokal bölge seçimini yapalım. Kullanıcı adı ve şifre ayarlarımızı yapalım. Kurulumun tamamlanmasını bekleyelim. Kurulum tamamlandıktan sonra misafir eklentilerini yükleyelim. Bununla birlikte birçok özellik kullanılabilir hale gelecektir. CD kalıbı içerisine girelim. Klasör içerisinde sağ tıklayarak terminal uygulamasını başlatalım. Terminal ile kurulumu komut girerek başlatalım. Kurulum aşamasında belirlediğimiz şifreyi girelim. Sanal makineyi yeniden başlatalım. Ortam kurulumu tamamlanmıştır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.